Ben kimim diye sorduğumuzda cevaplarımız ne oluyor bizim? Şimdi biz zannediyoruz ki zihnimize verilmiş şeyleri kendimiz zannediyoruz. Ama zihin biliyorsunuz ki güzel dostlar, biz doğduğumuzdan bu yana oluşan bir şey. O zihin sonradan oluşuyor yani. Normal bizim orijinalimizde yok. Normal yaratılışımızda yok. Sonradan oluşan bir şey zihin ve e, hepsini dışarıdan aldık. Yani tüm bildiklerimizi, zihnimizde bildiğimiz şeyleri hepsini dışarıdan aldık ve dışarıdan aldığımız şeylere uyguluyoruz ve onu da kendimiz zannediyoruz. En büyük problemimiz düşüncelerimizle özdeşleşmemiz. O düşüncelerimizi kendimizden ayırabildiğimiz zaman onları değiştirebiliyoruz. Onun için ilk önce inançlarımızı daha iyi anlayalım. Ee, yani çünkü biz bir şeylere inanıyoruz ama o inancı fark etmeyebiliriz. Kendi inancımızın ne olduğunu bilmiyor olabiliriz. Çünkü onunla beraberse kendi düşüncemizi zannediyorsak onu fark etmeyebiliriz. Hani gözün kendisini göremediği gibi. Bir insan arkadaşlar başka bir insan hayatını yaşamaya çalışıyorsa bu bir intihardır. Yani kendisini öldürüyordur kişi. Yani bizler bu hayata başkasının hayatını yaşamak için gelmedik. O bir intihar olur. O kendi kendimizi öldürmek olur. Bizler kendi içimizde var olan tohumu ortaya çıkartmak, onu keşfetmek için geldik. Şimdi zihin dediğimiz şey de arkadaşlar başkalarının hayatı. Çünkü bize verilen sistemin tamamı başkaları tarafından verilmiş ve biz o sistem üzerinden gidiyoruz şimdi. Bize verilenin üzerinden gidiyoruz. Ama başkaları vermiş. Benim doğaliyetimde, özümde yok. Yani bizim mutsuzluk dediğimiz şey güzel dostlar, içimizde bir ses var, iç ses var. Bir de dışarıdan gelen sesler var. İç sesle dış ses çatıştığı zaman biz mutsuzuz. Ne zaman ki kendi içimizdeki sese, asıl kaynağa ulaşıyoruz, onunla beraber hareket etmeye başlıyoruz, o zaman mutlu olmaya başlıyoruz. Ondan uzaklaştığımız zaman mutsuz olmaya başlıyoruz. Dolayısıyla biz ona zihin diyoruz. Şimdi mesela önce bir ben kimim diye bir düşünelim. Ben dediğim şey kimdir? Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İnsanlar gözüyle görmezler. İnsanlar gözleri aracılığıyla görür. Ya bizler kulaklarımızla duymayız. Kulaklar aracılığıyla duyarız. Yani arka tarafta bir asıl gören var, asıl duyan var. Bu arka tarafta bir de bu gözü, burunu, işte dili, kulağı malzeme olarak kullanan var. İşte onu kullanan asıl ben. Yani şöyle söyleyeyim. Gözlerin arkasında beni dinleyen kim? Kulakların arkasında beni duyan kim? O asıl ben. Ama biz gözler aracılığıyla görürüz. Yani gören göz değildir. O göz perde gibidir. Açılır sadece, pencere gibidir. Oradan dışarıya bakıyoruzdur. Asıl ben var gören. Şöyle düşünebilirsin. Sen bir odasın. Ama ben sana şimdi odaya bak dediğim zaman sen neye bakarsın? Odaya bak dediğim zaman duvarlara bakarsın.
Ama o duvarlar oda değildir. O duvarlar odanın sınırlarıdır. Odanın sınırları var ve o sınırlar odayı korurlar. Ama asıl oda dediğimiz şey o, o boşluk alandır. Boştur yani boşluk tarafıdır. Şimdi biz de hayatta ne deriz? İşte benim ismim Ata deriz. İşte ben kişisel gelişim uzmanıyım ya da ben öğretmenim dersin, bir eşim dersin, işte evladım dersin, babayım dersin, annem. Bunlar da bizi koruyan kalkanlarımız. Bizim bunlara ihtiyacımız var ama onlar ben değilim. Onlar beni koruyan kalkanlar. Biz bir odayız. Düşünelim, içi boşluk ama. Dolayısıyla ne diyoruz? Hani bazen hani böyle büyükler, bilgeler ne diyor arkadaşlar? Hiçlik makamı diyoruz ya, hiçim. Odanın içi boş. O boş dediğimiz taraf asıl ben. Kenardaki koruyanlar da işte benim sıfatlarım, hayattaki rollerim. Onlar da benim kalkanlarım, odaya koruyanlar, odanın duvarları. Yani zihin dediğimiz şey ben değilim, düşüncelerim ben değilim, duygular ben değilim. Benim dediğim hiçbir şey ben değilim. Yani mesela benim düşüncem diyorum ya, benim düşüncem dediğim şey ben değilim. Mesela bu benim kalemim. Dolayısıyla ben değilim. Benim kullandığım bir malzeme. Benim saatim ben değilim. Benim gözlüğüm ben değilim demek ki. Benim bedenim, benim bedenim dediğime göre ben beden değilim demek ki. Benim kalbim, benim aklım, benim ruhum, benim dediğim hiçbir şey ben değilim. Biz kullandığımız malzemelere benim deriz değil mi? Şimdi o ben kimim de biz kendimizi zihnimiz zannedebiliriz. Onunla özdeşleşmiş olabiliriz düşüncemize. Onlar ben değilim. Benim düşüncelerim diyorsam demek ki ben değilim düşünceler. Ben kimi keşfetmek arkadaşlar? Hayatta keşfedilecek en değerli, en güzel, en muhteşem şey. Çünkü diğerleri hep gelip geçiyor değil mi? Yani işte beden gelip geçiyor, zaman gelip geçiyor. Her şey gelip de çıkmadığımız bir ev, bir oda yok. Her şey gelip geçiyor. Her şey bulutlar gibi. Yani mesela şöyle düşünelim arkadaşlar, sen gökyüzüsün. Gökyüzüsün ama alt tarafta bulutlar var. Onlar da gelip geçiyor devamlı. Bazen gökyüzünü görüyorsun, bazen görmüyorsun. Bazen de o bulutlar kara bulutlar olabiliyor. Yani düşüncelerimiz negatif olabiliyor, sıkıntılı olabiliyoruz. Ve o bulutları kendimiz zannettiğimiz zaman işte orada hata yapıyoruz. O zaman başkalarının hayatlarını yaşamış oluyoruz. Çünkü düşüncelerimiz bize başkaları tarafından verildi. Bilinçaltımız başkaları tarafından dolduruldu. Biz doldurmadık onu. Amacımız da ne? Artık özgürleşmek. Artık başkalarının verdiğiyle değil, kendi içimde olanla yaşamak. Kendi içimde olanla yaşadığım zaman mükemmelleşmeye başlıyorum. O zaman istediğim hayatı yaşamaya başlıyorum çünkü. İnsanın kendisini keşfetmesi, insanın inançları keşfetmesi böyle bir iki yazıya bakarak olabilseydi sizlere mail atardık, bir yere bu yazıyı yazardık ve herkes okur ve değişirdi. Espri kendimizin görmesi gerekti. Yani adam birisi körmüş arkadaşlar. Kör ve diyormuş ki ben ışığa inanmıyorum. Işık diye bir şey yok. O siz demiş öyle hayal görüyorsunuz. Öyle ışık diye bir şey olur mu? Varsa ışık diye bir şey varsa ben neden demiş işte tadını alamıyorum. Işık diye bir şey varsa sesini duyayım.
Ya da ona ben dokunayım. Dolayısıyla demiş, ışık diye bir şey yok. Sizler demiş hayal görüyorsunuz. Çok inatçı bir adam demek ki, negatif bir adam demek ki. Sonra ışığı ispat edemiyorlar, bir bilgiye getirmişler. Demişler ki, efendim demişler, biz bu inatçı adama ışığın var olduğunu ispat edemedik. Sen edebilir misin demişler. O da demiş ki ışığın var olduğunu ispat edemem ama benim demiş tanıdığım çok iyi bir doktor var. Arzu ederseniz demiş ona gönderelim. O belki bir fayda sağlayabilir. Gerçekten o bilgenin e, doktoruna gitmiş adam. Ve sonra bir müddet sonra, bir altı ay sonra gözler açılmış. Ameliyat olmuş ve gözler açılmış ve ışığı görmeye başlamış. Demiş ki ya bunun varlığını bundan önce bana neden ispat etmediniz? Bilge demiş ya bu ispat edilecek bir şey değil. Bunu senin deneyimlemen lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bu ben kimim mi deneyimlemen lazım. Ben kimin cevabını senin bulman lazım. Ve inançlarının ne olduğunu senin bulman lazım. Senin deneyimlemen lazım. Kurbanın birisi böyle bir dere kenarında, dere kenarındayken bir, bir okyanustan bir kurbağa gelmiş. Okyanustan gelen kurbağaya demiş ki, okyanus demiş ne kadar büyük. İşte bir sıçramış üç metre. Demiş ki bu kadar mı büyük? Yok yok demiş okyanustan gelen kurbağa, çok çok daha büyük. Bir üç metre daha sıçramış. Bu kadar mı büyük demiş. Yok yok demiş, çok daha fazla büyük. O kurbağa bir daha sıçramış bir üç metre daha. Bu kadar mı büyük demiş. Yok yok demiş, çok çok daha büyük. Şimdi arkadaşlar okyanustan gelen kurbağa, deredeki kurbağa okyanusun büyüklüğünü anlatabilir mi? Ona hayal ettirebilir mi? Dolayısıyla bizler arkadaşlar o kendi şifrelerimizi, kendi güzelliğimizi, kendi tohumumuzu kendimiz keşfetmeye ihtiyacımız var. Neden inançlarımızı keşfetmeye ihtiyacımız var? Çünkü inancın neyse öyle bir hayatın var. Bizim arkadaşlar bu hayatta başımıza belalar gelmiyor bizim. Kimse mağdur değil. Kimse mazlum da değil. Bu hayatta bizler gönüllüleriz. Bizim istediklerimiz başımıza geliyor. Yani şöyle düşünelim. Beynimizin arkasında ya da beynimizde, gözümüzün arkasında diyeyim, gözümüzün arkasında bir senaryo yazılıyor ve gözlerimiz beynimizin yazdığı senaryoyu izliyor. Biz yazıyoruz senaryoyu ve sonra kendi yazdığımız senaryoyu izliyoruz. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? İnançlarımız. Dolayısıyla bu inançlarda neleri değiştireceğimi bilebilmem lazım. Neleri değiştireceğimi bilebilmem için de inançlarımı keşfedebilmem lazım. Yalnız arkadaşlar burada zihinle bilinci ayırmaya ihtiyacımız var. Yani bilinç nedir, zihin nedir? Bu kavram kargaşası yaşayabiliyoruz. Yani bir anne karnındaki bir çocuğun bilinci vardır ama zihni yoktur. Biz uyuruz, bilincimiz devam eder ama zihnimiz devam etmez. Zihin makineyi kapatmıştır ama bilinç devam eder. Bir deli bile arkadaşlar bilinci çalışır ve hayatta kalır ama zihni çalışmaz.
Dolayısıyla zihinle bilinci ayırt edebilmemiz önemli. Evet, şu an boşluktayız değil mi? Boşluktayız ve bu, burada yeni oluşumlar burada oluşmaya başlayacak. Şimdi bunu e, en çok bundan sonra arkadaşlar hemen hemen her gün sormanız gereken sorulardan birisi bu. Ben kimim? Sadece soru soruyoruz, cevap da vermiyoruz.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.